Yeni evli bir kadın evlenmeden önceki bazı kötü alışkanlıklarını bırakamamıştı. Önceden canı sıkılınca başka bir erkekle konuşur, onunla tanışıp bunun heyecan ve zevkini yaşardı. Başka başka insanlarla flört etmek onun için oldukça eğlenceli bir işti. Ancak evlendikten bu yana kendisini tek bir erkeğe hasretmek zorunda olduğunu bildiğinden bunu yapmaya cesaret edemiyor, ahlaki de bulmuyordu. Ancak şeytan onu rahat bırakmadı ve çok geçmeden gözünü eşinin erkek kardeşine dikti. Kendilerine oturmaya geldiklerinde sık sık onunla samimi sohbetler ediyor, bir araya gelmedikleri zaman da sosyal medya hesaplarından kendisine yazıp onunla konuşuyordu. Bir gün sohbet oldukça yanlış yerlere gidince genç abisinin eşiyle böyle konuşmasının doğru olmadığını fark etti ve yaptığından pişman oldu. Ancak genç kadın onu rahat bırakmadı. Kendisine samimi mesajlar ve fotoğraflar atmaya devam etti. Bunun üzerine yengesinin niyeti bozduğunu ve kendisini ayartmaya çalıştığını anlayan genç, soluğu hemen abisinin hırdavat dükkanında aldı. Ona, yengem sana boynuz takmayı kafasına koymuş, öyle ya da böyle bir gün başına iş açacak dedi. Sonra da kendisine gönderdiği fotoğrafları gösterdi. Adam karısının müstehcen fotoğraflarını görünce çok şaşırdı ve sinirlendi. Kardeşine bunu kendisine cesurca ilettiği için teşekkür ederek dükkandan çıktı. Doğruca evine giderek karısının karşısına çıktı. Ona tüm gücüyle şiddet uygulayan adam o akşam karakolluk oldu. Komşuların kocasının elinden zor aldığı kadın hastanelik olurken kocası da nezarete atıldı. Eşinin durumu iyi olduğu öğrenilince serbest bırakılan adam daha sonra hastaneye de giderek eşine rahatsızlık verdi. Durumun farkına varan genç kadın artık kocasından kurtulamayacağını anlayınca onun için uzaklaştırma kararı çıkararak ondan mümkün olduğunca uzağa gitti. Adam karısına bir daha yaklaşmaya cesaret edemedi. Her an tutuklanırım korkusuyla yaşayan adam, genç kadının peşini sonunda bırakarak ondan elini ayağını çekti. Daha sonra duydu ki tanıştığı yabancı adamlar onu kandırıp boş senede imza attırmış, bir genel evde çalışmak üzere zorla alıkonulmuştu. Bunu gören adam etme bulma dünyası diyerek onu bir gün ziyarete gitmiş, yüzüne para tomarı atıp ona elini bile sürmeden oradan ayrılmıştı. İster nişanlılık döneminde ister flört evresinde olsun, dinimizce hiçbir şekilde helal kılınmayan zina durumu, evlilik arifesinde bile kabul görülemez kesin bir hükümdür. Nikah kıyılmayan bir erkekle kadının isteyerek ve bilinçli bir şekilde yaptıkları birleşme, günümüzde zina kavramı olarak değerlendirilir. Ebu Hureyre'nin rivayetine göre Efendimiz şöyle buyurdu. Ademoğluna zinadan nasibi takdir olunmuştur. O buna mutlaka erişir. Gözlerin zinası bakmak, kulakların zinası dinlemek, dilin zinası konuşmak, elin zinası tutmak, ayakların zinası yürümektir.
Kalbe gelince o arzu eder, ister. Üreme organı ise bunu ya gerçekleştirir ya da boşa çıkarır. İnsan ahlakını ve maneviyatını körelten bazı ahlaksızlıklar pek çok maddi hastalıklara da yol açabilir. Aile içinde terbiyesizlik gösteren, nikah dışı oluşan nesiller toplumdaki düzeni de bozar. İsra suresi 32. ayette zikredilen zinaya yaklaşmayın, zira o bir hayasızlıktır ve çok kötü bir yoldur ayetinde zinadan uzak durmamız gerektiğine değinilmiştir.